Merhaba HaberBedava.com izleyicileri. Bugünkü konumuz Uğur Tütüneker ve İsviçre'den artık geri gönderilmesi mi diyelim, basında yer aldığı şekliyle sınır dışı edilmesi mi diyelim bu konu. Az önce Türk futbolunun önemli isimlerinden başarılı teknik direktör Uğur Tütüneker'le telefonda görüştüm. Kendisi İstanbul'da. Sınır dışı kelimesini son derece kaba bulduğunu söyledi ve olayın ayrıntılarını anlattı bana. HaberBedava.com için özel açıklamalarda bulundu. Yani aslında olayın biraz kulüple ilgili olduğunu söyledi. Kulübün gerekli yasal bildirimleri yapması gerektiğini ancak bazı aksamalar olduğunu anlattı. Sınır dışı edilmesi kelimesini de pek kabul etmedi aslında. Hoca pazar günü gidiyor. Gider gitmez idmana çıkıyor. İdmana çıktığı gün basına konu oluyor ve pazartesi de polisler geliyor. Yani dolayısıyla çalışma izni olmadığı için turizm vizesiyle gittiği için de böyle bir sorun vuku buluyor. Ancak pazar günü değil de yani o ilk gün değil de pazartesi günü idmana çıksaydı hiçbir sorun olmayacaktı. Polisler gelmiş, onu emniyete götürülmüşler ve çok nezaketle davrandıklarını, bunun bir sorgu olmadığını titizlikle vurgulamışlar. Şu an Uğur Hoca Türkiye'de, İstanbul'da gerekli işlemlerin bitmesini bekliyor. Yani sınır dışı tabirini kullanmak istemiyorum dedi. Her şey yolunda, en kısa zamanda İsviçre'de görevinin başında olacak. Bir sonraki haberde görüşmek üzere. Hoşçakalın.